Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte aslında e, peyzaj mimarları ne kadar kazanıyor? Peyzaj mimarlarının iyi bir para kazanabilmesi için nasıl bir e, tecrübeye sahip olmaları gerekiyor? Veya da e, bir peyzaj mimarı, yani iyi bir peyzaj mimarı maksimum ne kadar kazanabilir? Bu miktarı, bu fiyatı arttırabilmek için, aylık gelirini arttırabilmek için nasıl bir eğitim almış olması gerekiyor? Hangi programları bilmesi gerekiyor gibi sorular üzerinden konuşmak istiyorum sizinle. Aslında bir peyzaj mimarının nereden mezun olduğu kadar sonrasında eğitim hayatının sonunda kendisi nasıl yetiştirdiği, hangi yerlerde staj yaptı, hangi yerlerde gönüllü çalıştı, hangi hocalarla bir iletişim içerisinde bulundu veya işte hangi belediyelerde çalıştı, daha önce bir belediye deneyimi var mıdır, daha önce bir ofis deneyimi var mıdır, yoksa yalnızca bir fidanlık deneyimi mi vardır? Bunların tamamı aslında göz önüne alınarak sonrasında sizin hangi alanda iş bulabileceğinizi bize göstermiş oluyor. Bu nasıl oluyor? Öncelikle bir e, belediyede çalıştığınızı düşünelim. Belediyede çalıştınız, stajınızı orada yaptınız, staj bitimine gidip orada gönüllü çalıştınız. Yani belediyeye dair aslında her şeyi biliyorsunuz. Belediyeye dair olan her şeye hakimsiniz. O zaman siz bir ofise gittiğinizde, çalışmak istediğinizde ofisteki kişiler size senin bir ofis deneyimin var mı diye soracaklardır. Siz eğer ki derseniz sadece bir belediye deneyimine sahibim, o zaman sizi alacakları zaman iki kez düşünürler. Çünkü ofis ve belediyelerde çok farklı işlemektedir peyzaj sistemi. Bunun sebebi de belediyede aslında bir kaldırım taşı yapmak dahi bir peyzaj mimarının görevi gibi görünürken, işte hadi kaldırıma iki tane bitki dikelim düşüncesiyle peyzajlar oluşturulurken, ofislerde tam olarak bir estetik amaç güderek o kişinin, o müşterinin sizden ne istediğini tam bilmeniz, her şeye hakim olmanız ve buna göre hareket etmeniz gerekiyor. Hani e, belediyedeki iki tane ağaç dikmek dediğimiz şeyle ofiste o projenin peyzajını tasarlamak aynı şey değil maalesef ki. Ama eğer ki bir ofiste çalıştıysanız, yani ofis deneyiminiz varsa, mimarlık ofisi olabilir, peyzaj mimarlarının bulunduğu bir ofis olabilir, şehir bölge planlamalarında olduğu bir ofis olabilir. Şehir bölge planlama dememin sebebi de şehir bölge planlama da aslında bizim yaptığımız işlere benzer işler yapıyor. Onlar sadece biraz daha altyapıyı göz önünde bulundurarak yapıyorlar. Hani şöyle düşünün, işte su kanalları, yeraltı suları, kanalizasyon boruları, doğalgaz hatları, yani düşünebileceğiniz aslında yer altındaki ya da asfalt alanlar nerelerdir? Yollar, otoyollar nerelerdir? Bunları da göz önünde bulundurarak aslında kısmen de olsa bir peyzaj yap- yapıyorlar. Ama bizimkisi daha çok estetiğe hitap eden, e, biz böyle işte yeraltı suyu şu kadarmış, işte şu alanda asfalt geçiyormuş, yok Bu alanın altında kanalizasyon varmış gibi bu düşünceleri hiç aklımıza getirmiyoruz. Çünkü bunlarla ilgilenmiyoruz biz. Biz sadece alanın üzerinde bulunan boş araziye hem estetik durabilecek hem de kullanışlı, ekonomik ve kullanışlı olabilecek bir yeşil alan oluşturmak istiyoruz. Bu alanları oluştururken de tabii ki de şehir bölge planlama uzmanlarından, inşaat uzmanlarından, gerekirse çevre mühendislerinden yardım alıyoruz. Tek başımıza yapabildiğimiz bir işlem değil zaten kendisi. Başka ne söyleyeceğim? Eğer ki sadece fidanlık stajı gerçekleştirdiyseniz, neden diyorum sadece fidanlık stajı? Hepimiz büro stajı yapmak zorunda değil miyiz diye sorabilirsin. Tabii ki de büro stajı yapmak zorundayız. Ama sizin büro adı altında yaptığınız yerlerle de alakalı. Mesela Malatya'da bir Kayısı Enstitüsü adlı bir yer var. İşte e, meyve, meyvelerin meyveler üzerine tahliller yapılıyor. İşte hangi dönemde hangi ilaç atılsa daha çok çiçeklenir veya işte daha iyi meyve, daha iyi verim alabilmek için hangi malzemeleri kullanmalıyız? İşte hangi ilaçları kullanmalıyız veya toprak yapısı nasıl olmalıdır? Sulama şekilleri nasıl olmalıdır diye bunları size öğrettikleri bir tane enstitü var. Bu enstitüde peyzaj mimarları yüksek lisans yapabiliyor. Direkt peyzaj mimarlarını stajyer olarak almıyorlar. Daha önceki senelerde almışlar. Ee, Mesela öyle bir yerde yaparsanız eğer stajınızı ve bu büro stajı olarak geçerse o zaman siz sadece bitki üzerine ve sadece işte fidanlık üzerine staj yapmış oluyorsunuz. Bu durumda da siz bir ofise gittiğinizde sizden bir proje hazırlamanız istendiğinde veya işte bu projenin peyzajını yapmanız istendiğinde siz bitki bilgisine yeterince sahipsiniz. Evet. Her e, türlü bitkinin işte mesela baktığınızda bu bitkinin hangi türe ait olduğunu, toprak yapısını, her şeyini biliyorsunuz. Her şeyine hakimsiniz. Yıllarca uğraşmışsınız bununla. Ama orada projedeki kişi, yani oradaki müşteri profili de orada çalışan diğer mimarlar da sizden aslında estetik bir görüntü oluşturmanızı istiyorlar. Yani plan üzerinde şık bir, estetik bir ağaç planı oluşturmanız, bir peyzaj planı oluşturmanızı istiyorlar. Sizden istedikleri işte süs kirazın bütün özellikleri, süs kirazı hangi dönemde açar, süs kirazı hangi toprak yapısında yetişir. Bunlara zaten hakim olmak zorundasınız. Çünkü siz e, bitkilerin hangi toprakta yetiştiğini, hangi tarihlerde yetiştiğini, hangi tarihlerde çiçek açtığını, hangi suların iyi geldiğini, hangi suların iyi gelmediğini, mesela e, bir sahilde e, bir bitkilendirme yapmanız gerekiyordur. O zaman siz eğer tuza duyarlı bir bitki kullanırsanız o bitki orada ölür. Onu da düşünerek yapıyorsunuz ya peyzaj çalışmalarımızı. İşte sizden aslında bunları bildiğiniz artı bir de estetik şık bir görüntü oluşturabilmenizi istiyorlar ofiste çalışanlar için.
O yüzden eğer ki fidanlıkta bir eğitiminiz varsa ya da işte e, belediyede bir eğitiminiz varsa bu ofiste çalışanlar, ofiste staj yapmış, ofise dair bir geçmişi olan insanlara göre sizi bir adım geriye atar. O yüzden size e, zaten okulda da bir fidanlık stajı, bir ofis stajı yapın diyorlar. Bu yüzden benim size tavsiyem tabii ki de belediyede yapın. Çünkü belediyedeki durum nasıl? Belediyelerde ne şekilde bir eğitim alıyorsunuz? Ne şekilde işliyor bu proje, çözüm aşamaları, uygulama aşamaları ne şekilde gerçekleşiyor? Bunları tabii ki de öğrenmeniz gerekiyor. O yüzden bir belediye stajınız olsun ki işsiz kalırsanız da sizi yanlarına alabilecekleri bir e, belediye olsun ki mezun olur olmaz hemen onun yanında stajyer olarak girebilin. Bunu da düşünerek hareket edin arkadaşlar. Hani ben dört sene sonra mezun oldum, hadi bakalım bana iş verin diyemezsiniz. Böyle bir dünya yok. Türkiye, Türkiye şartlarında hiç yok. O yüzden kendinize belediyede bir kesin iş buluyorsunuz. Ama bunun haricinde bir ofis buluyorsunuz ve bu ofiste öğrenebileceğiniz her şeyi öğrenmeye gayret gösteriyorsunuz. Bu bir inşaat firması bile olabilir arkadaşlar. Bu işte mimarlık, mühendislik, inşaat şirketi bilmem ne bilmem ne diye böyle uzun uzun ismini yazdıkları mini minnacık dükkanlar var ya. İşte oralarda staj yapabilirsiniz arkadaşlar. Buralarda staj yapmanızın size avantajı nedir? Size okulda öğretilmeyen şantiye ortamını görebilmenizi sağlıyor. Mesela inşaat firması olarak geçiyorsa bir müteahhitin de ne şekilde devam ettiğini, bir proje aldığında, bu projeyi uyguladığında ne şekilde yaptığını bunları da öğrenmiş oluyorsunuz. Aslında sizin her alanda tecrübe kazanmanız sizin için avantaj sağlayacaktır. Olay sadece sizin iki gün sonra gidip bir ofiste çalışmanız değil çünkü. Sizin asıl amacınız her konuda deneyimli, tecrübeli olmak ve zamanı geldiğinde kendi ofisinizi açabilmek. Ofisinizi açtığınızda hiçbir problem yaşamadan, yani birilerine bir şeyler sormak zorunda kalmadan kendi işinizin başında güzel bir şekilde işinizi yapabilmeniz. Bunu sağlayacak şeyler de her alanda tecrübe kazanabiliyor olmanız. Konuşamadım. Her alanda tecrübe kazanabiliyor olmanız çok önemli bu yüzden. O yüzden ne diyoruz? Öncelikle fidanlık stajlarımızı gerçekleştiriyoruz. Fidanlık stajıyla ilgili bir video daha gelecek arkadaşlar. Bu videoda da size önerebileceğim birkaç tane staj yerinden bahsedeceğim. Ve bir staj yerinde neler yapabilirsiniz? Hani belki kendinizi gösterebilmek adına, belki daha iyi öğrenebilmek, daha iyi eğitim alabilmek adına veya bir fidanlık ofisinde mesela ne için biz fidanlık ofisin, pardon, fidanlığa gidiyoruz da staj yapıyoruz?
Bununla ilgili böyle güzel bir video çekmek istiyorum. Sonrasında da büro ile ilgili bir video gelecek ve belediye stajım kabul edildi. Belediye stajıma başlayacağım. Onunla ilgili de bir video gelecek. İşte hangi belgeleri hazırladım, ne şekilde gittim, ne şekilde staj başvurusu yaptım, hemen kabul ediyorlar mı, belgeler nelerdir, ne kadar sürüyor, bunların hepsini ayrıntılı bir şekilde başka bir videoda anlatacağım zaten. Ama bundan önce şu an ne yapıyoruz? Fidanlık stajımızı yapıyoruz, büro stajımızı yapıyoruz, artı belediyede çalışıyoruz, yetmiyor ofisleri araştırıyoruz, İnşaat ofisi bile olabilir. İstediğimiz herhangi bir ofiste stajımızı gerçekleştiriyoruz. Bu stajlar gönüllü stajlar arkadaşlar. Bu üniversitenin söylediği stajlardan bahsetmiyorum. Kendinizi geliştirebilmeniz için size avantaj sağlayacak işlerden bahsediyorum. Öyle. Neyse çok konuştum. Şimdi eğer bu kadar bilgiye sahipsek, bu kadar tecrübeye sahipsek, e Sema bu kadar çalıştık ne olacak? Tabii ki de arkadaşlar gideceksiniz bir e, ofiste. Ofiste çalışmak istiyorsanız tabii ki. Bir ofiste çalışmak istiyorsunuz. Gidiyorsunuz ofise, başvurunuzu yapıyorsunuz. Sizi bir peyzaj mimarının yanında stajyer sıfatıyla işe alıyorlar. Ne demek stajyer <laughs> demeyin. E, stajyer sıfatıyla işe alıyorlar size. Belki ücret verebilirler, belki vermeyebilirler. Bu onların işte altı ay, bir sene ne kadar çalıştırmak istediklerine bağlı. Sizi bir deneme sürecine e, giriyorsunuz aslında. Burada bu deneme süreci geçtikten sonra sizden eğer memnun kaldılarsa sizi kadrolu bir eleman olarak alıyorlar. Kadrolu dediğim özel sektörde zaten işte seni kesinlikle aldım artık benim şirketimdesin hiçbir yere gidemezsin muhabbeti yok. Asla yok. Böyle bir şey olamaz zaten. Ee, ama işte iki sene çalışmışsındır. İşte üçüncü sene ne yapmışlardır? Sen üç bin alıyorsan dört bin yapmışlardır onu. beş bin yapmışlardır onu. Çok yüksek miktarlar beklemeyin ofiste çalışmak gibi bir düşünceniz varsa. Bunlar asgari ücretin işte minimum bir tık üstüdür. Yani üç bindir, üç bin beş yüzdür, taş çatlasın dört bindir. Bunun sebebi nedir? Onu da söyleyeyim. Bunun sebebi arkadaşlar sizi potansiyel bir rakip olarak görmeleri. Ee, yani siz iki gün sonra e, kendi yerinizi açtığınızda onun müşterilerini çalacağınızı düşünüyorlar. O yüzden size en az maaşla en çok işi yaptırmaya çalışıyorlar. Ama sizin böyle yerlerdeki tabii ki de amacınız işi öğrenmek, işi kavramak, biraz insanlarla iletişim kurmak ve biraz olsun çevrenizi genişletmek. Yani iki gün sonra ofis açtığınızda size de gelecek insanlar olsun. Bunun için böyle yerlerde çalışıyorsunuz. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Öyle işte ben beş bin alayım, on bin alayım diye ortalıkta dolanmayın. beş bin, on bin almak istiyorsanız ne yapabilirsiniz? Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar yarışmalara katılabilirsiniz. Bu yarışmalar nasıl oluyor? Ee, keşke üniversiteler açık olsaydı da hocalarımızdan yardım alabilseydik. Bizim hocalarımız Akdeniz Üniversitesi'nde İşte sürekli broşürleri asıyorlardı, afişleri asıyorlardı. İşte şu tarihler arasında peyzaj mimarlarının bir yarışması var diye. Onunla ilgili bize bilgilendirme e, seminerleri hazırlıyorlardı. Bu şekilde biz o yarışmalardan haberdar oluyorduk. Bu yarışmalar işte e, sadece bir konut projesinin e, peyzajını tasarlıyor olabilirsiniz veya bir kent park tasarlıyor olabilirsiniz, bir site alanı tasarlıyor olabilirsiniz. Belki de jeolojik bir park tasarlıyorsunuzdur. Bu onların hangi yarışma tipine, e, hangi yarışma tipi olduğuyla alakalı. Bunu öğrendikten sonra siz tek bireysel olarak yapabildiğiniz gibi işte üç kişi beş kişiyle birlikte de bir topluluk oluşturup bu topluluk şeklinde de bu yarışmaya katılabiliyorsunuz. Bu yarışma sonucunda belirli bir miktar var. İşte nedir? üç bin, beş bin, on bin e, kaçsa artık proje geliri, o proje gelirine sahip oluyorsunuz birinci olursanız eğer. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Bazı firmalar sadece yarışmalardan kazandıkları e, miktarlarla hayatlarını devam ediyorlar yani. Bu da e, böyle az az düşünebileceğiniz bir para değil arkadaşlar. Hani iki binle üç binle nasıl geçineceğim diye düşünmeyin. Çünkü bir ofisi hayal edin ve bu ofiste sürekli olarak yarışmalara katıldıklarını düşünün. Tabii bu yarışmalar için çok büyük emekler harcanıyor. Yani aylarca üç ay, beş ay, belki altı ay boyunca bir proje üzerine üç kişi, beş kişi, artık o ofis e, kaç kişi ise bunların hepsi hazırlanıyor. Ve bunun sonucunda işte yirmi bin, elli bin, yüz bin, kaç binlik bir proje ise o kadar bir ücret alabiliyorlar. Sonrası bunu tabii aralarında paylaşıyorlar. Bu şekilde de devam edebilirsiniz. Bunu öğrencilik hayatınızda da yapabiliyorsunuz. Zaten peyzaj mimarları üçüncü sınıfı bitirdiklerinde bir imza yetkisine sahip olabiliyorlar. Bu sayede siz e, imza yetkiniz olduğu için aslında bir ofiste stajyer olarak şimdiden başlayıp mezun olur olmaz normal işe atılabilirsiniz. Hani başta söylemiştim ya, ilk başta mezun olsanız da sizde bir senelik bir staj durumu istiyorlar diye. İşte bu staj durumunu atlayabilmek adına hemen mezun mezun olmadan önceki sene, yani mesela benim gibi üçüncü sınıftayken gidip bir ofiste staj yapmaya başlarsanız sonrasında bu böyle zamanla ilerleyecektir ve siz oranın bir çalışanı haline geleceksinizdir ve tabii ki de ücretiniz de zamana bağlı olarak artacaktır. Öyle arkadaşlar, gözünüz de gözünüz korkmasın aslında, hani iş bulamaz mıyım, iş bulamazsam ne olur diye. Bu videoyu neden çektim? Bir mesaj gördüm geçenlerde, çok eski bir yorummuş. İşte ben Cerrahpaşa'da birinci sınıf peyzaj mimarlığı okuyorum. Ben mezun olur olmaz iş bulabilir miyim?
Yani bu konuda sana söyleyebileceğim hiçbir şey yok. Çünkü kendini geliştirmen, kendini yetiştirmenle alakalı bir durum. Hani sadece mezun olup elinde bir kağıt parçasıyla, yani şu dikdörtgen şeklindeki diplomayla elinde gezersen tabii ki de kimse sana iş vermez. Ama benim dediğim gibi kendini geliştirirsen, bir sürü stajlar yaparsan, seminerlere katılırsan, dil öğrenirsen tabii ki de havada karada seni kaparlar arkadaşlar. <laughs> O yüzden ne yapıyoruz? Olabildiğince kendimizi geliştirmeye özen gösteriyoruz. Öyle anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar bu video için. Aklınıza takılan sorular varsa lütfen yorumlar kısmına bırakın. Açıklamalar kısmına Instagram adresimi de ekliyorum. Eğer ödevlerinizle ilgili bir sıkıntı yaşarsanız, mesela işte temel tasarım örnek veriyorum. Temel tasarım dersiyle ilgili çok sıkıntı yaşıyorsunuz. Onunla ilgili örnek ödevlerimi de paylaşacağım sizinle. Bunları mesela bana Instagram adresinden atarsanız ödevi ben size yardımcı olmaya çalışırım. Ben yapamadığımı, yani benim de aa bu nasıl ödevmiş diye düşündüğüm ödevleri de üst sınıflara, yani son sınıf öğrencilerine ve e, biraz olsun yakın olduğum hocalarıma danışmak e, şey danışıyorum ve bu şekilde size dönüş yapmaya yapmaya çalışıyorum. Öyle çok konuştum yine. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.